Hepinize selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Ne yiyoruz?
Bugün tabakta ne çıkan oynuyoruz.
Bakın buraya bugün tabakta ne çıkarsa oyununu oynuyoruz. Damla, Zeynep, Devran ve babaları. İşte oynuyor hep beraber. Video açmadan önce ben tabakları hazırlamıştım.
Ve tabakta ne?
Onlar görmediler tabii ki. Şimdi başlayalım bakalım. Hadi herkes kendi önündeki tabağını açsın bakın. Hadi Devran aç anneciğim.
Ben açayım.
<laughs> Aç aç. Devran gözünü açsana anneciğim.
Ah.
Gözünü aç, gözünü aç. <laughs>
Ne yapıyoruz?
Aa! Herkes yiyecek.
Bir tane yiyeceğim.
Ben...
Tam ye ye.
Oo, güzelmiş.
Devran sen de bir tane ye. <laughs> Babamıza hurma çıktı. Devran'a bebek bisküvisi. Zeynep'e kayısı çıktı. Damla'ya da kapak çekirdeğinin içi çıktı. Yediniz, herkes yedi. Yedi. Evet, Devran yedi. Babamız da yedi. Zeynep babamız da. <laughs> Şimdi diğer tabakları hazırlayıp geleceğiz. Siz gidin buradan.
Hadi gel, yeter bu kadar.
Hadi gidin. Şimdi tabakları hazırlayacağız. Hadi gelebilirsiniz.
Evet.
Gelin gelin gelin.
Tekrardan dur. İlk önce ben gideceğim. Benim yerim orası.
Evet. Geç. Şimdi Devran sen geç anneciğim.
İlk sonra
Hadi hadi çabuk.
Sonra Zeynep.
Dur Devran sen de gel.
Sonra
Şimdi herkes ne çıkarsa yiyecek değil mi?
evet.
Dur bakalım, dur Zeynep, dur dur. Aa, dur. Hadi bakalım. Hep beraber 3 deyince açın hadi. 1, 2, 3.
Ya.
<laughs>
Ah.
Ya.
Ben nasıl yiyeceğim bunu ya?
Vallahi yemek zorundasın. Nasıl yiyeceksen sen bilirsin. <laughs> Zeynep. Devran. Zeynep.
Devran ye.
Maydanoz. Damla. Zeytin.
Ye Devran.
Devran. Çubuk kraker.
Herkes yiyecek.
Acı biber. Ye. <laughs> Devran sen de ye. Az bir şey ısır. Zeynep yesene Damla.
Yedi.
Tam yediniz mi?
Çok acı ya.
<laughs>
Hepsini bitiriyor muyuz?
Sen bilirsin. Sen yedin bir tane. Tamam, şimdi tabakları yine hazırlayacağım. Gidin bakayım.
Gidelim gidelim.
Neyse inşallah bu sefer tatlı bir şey çıkar. Ağzım yandı.
Bakacağız.
Şimdi ben gel.
Şansına.
Sırayla gideceğiz. Hadi.
Hadi gelin gelin. <laughs> Koşun koşun. <laughs>
Acıkmışız. Acıktım ya.
Dur dur dur.
Olamaz.
Bir.
2. Ta açabilirsiniz hadi.
Aa, çok acı.
<laughs>
Bu acılar niye hep bana çıkıyor?
Demek ki <laughs> senin şansın yok mu?
Aç ağzını.
Ye ye. Zeynep ye. Evet evet.
O zaman
Ye.
Ben bunu nasıl yiyeyim ya?
Devran da yedi. Onu bitireceksin ha.
Ben bunu yiyemem.
ay hepsini yiyemez.
Ben bunu yersem kokusundan uyuyamam.
<laughs>
Oh.
<laughs>
Bana limon çıktı.
Nasılmış?
Yiyecek miyim?
Yut yut.
Anne böyle yüzüne güzel galiba.
Zeynep zaten limon seviyor galiba. Tamam, diğer tabağı hazırlayacağım. Sevdiniz mi bunu? Tamam, şimdi diğer tabağı hazırlayayım.
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum.
Tamam, git biraz su iç. Devran git anneciğim.
Neyse çöpümüzü de alalım bari.
<laughs> Tamam. Gelin hadi.
Dur.
Başla babam. O tabak kalkmış kesinlikle çok büyük bir şey var orada.
Neyse. Bunu göremiyoruz ama değil mi?
Deren geç.
Yok.
Yo.
Gel.
Deren geç.
Evet.
Evet, şimdi tabaklarınızı açın bakayım. Bakalım ne çıkacak.
Anne kesekti.
<laughs> Yok, biraz ısırsın.
Ah.
<laughs>
Bu kadar acı, bu kadar acıdan sonra.
Evet evet. <laughs>
Ya anne.
Damla yiyeceksin, bana ne?
Valla dalga geçiyorlar ya.
Vallahi mecbur yiyeceksin onu.
Benimki çok güzel ya.
Az bir şey, az bir şey ısırıyor. O çiğdir.
Benimki çok güzel.
Seninki Devran.
Yemeyeceğim.
Hayır yiyeceksin.
Yemeyeceğim.
Ben niye yedim?
Devran sen de biraz ısır anneciğim.
Isırmak zorunda. Isır bakayım hadi ısır.
Hadi.
Aa!
Güzel mi? Evet. <laughs> Zeynep.
Anne seni ısırdı.
Zeynep de yedi. Damla. Damla da yedi arkadaşlar bakın. <laughs> Devran da yedi galiba. Devran yedin mi anneciğim? Devran şu an çöpünü nereye koyacağını düşünüyor. <laughs>
Heh.
Yedin mi?
Ye. Biraz ye, biraz ye.
Ne oldu Zeynep? <laughs>
Evet, insan daha çok sarılmışsın boğazım ya.
Tam Devran da yedi. Aferin size. Ne koyuyor yiyorsunuz ya. <laughs>
Anne herkes bu üçüncü puanımız oldu. Yok iki mi?
Yo, herkes aynı puan aldı zaten.
Evet. Yemeyen puanı almıyor.
Hadi şimdi tabağımızı yine değiştirelim.
Bence yeter ya. Çok şey yedik.
<laughs> Yeter mi?
Ben daha yok. Bugünkü oyunda oyun bitiyor.
Evet arkadaşlar.
Ve ben çok keyif aldım. Çok da güzeldi. Bizi izleyen tüm dostlara selam olsun. Bizi takip edip abone olmayı unutmayalım.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abone olmayı, tintine basmayı.
Hepinize teşekkür ediyoruz. Bay bay.
Hoşça kalın arkadaşlar. Oyunumuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir de like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. <laughs>